Evet bebek Lia, bugün çok güzel bir şey yapacağız. Yani bugün brainrotları mutlu edecek bir şey yapacağız. Yani ben mutlu olacaklarını düşünüyorum tabii ama kaos da çıkabilir. Çok emin de değilim yani.
Tam olarak ne yapacağız ben anlamadım. Nasıl kaos çıkacak ki?
Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Brainrotları bebekleriyle karşılaştıracağız. Yani mesela e, Nubinileri Lus Nubinis'le karşılaştıracağız. Yani babalar ya da anneler artık hangisi hangisi ise çocuklarıyla karşılaştığı zaman ne olacak çok merak ediyorum. Yani bazı çocuklar yaramaz olabilir. Bazıları ağlak olabilir. Babalar sinirli olabilir. Anneler sinirli olabilir. Anneler üzgün olabilir. Bilmiyorum yani değişik duygu durumları yaşıyor olabilirler.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence bizim gibi olacaklar, yani anlaşacaklar. Ben mutlu olacaklarını düşünüyorum.
Yani ben de öyle düşünüyorum ama umarım arkadaşlar bir kaos çıkmaz. Şimdi ilk brainrotumuz hangisi biliyor musun?
Hangisi hangisi?
İlk çikletaralar gelecek, sonra bebekleri gelecek arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar? Ben onlara yapay zekayla bir ayar uyguladım bebekli. Onlar konuşabilecek.
Konuşabilecekler mi? Acaba ne diyecekler, çok merak ediyorum. Hadi gelsinler.
Evet, şimdi çikletaralar gelsin.
Ana geldiler gerçekten. Şunlara bak anne. Babası ve çocukları.
Evet, babası ve çocuklara bakalım ne konuşacaklar.
Biz senden daha çok para veriyoruz.
Aa, ne dedi duydun mu bebekli ya? Kaos çıkacak, ben sana dedim.
Aa, bence böyle girmemesi lazımdı konuya ama neyse, bakalım Çikletara ne diyecek?
Evet, siz benden daha çok para veriyor olabilirsiniz ama sizi ben tasarladım.
Aa, bebekli ya ne yaptı gördün mü? Çikletaraları bastı.
İnanamıyorum, bunu nasıl yaptı gerçekten? İnanamıyorum, kendi mi yaptı bunu?
Ben de inanamıyorum arkadaşlar. Resmen etkinlik başlattı. Ne yaptı bu ya?
Oo, bunu sen mi yaptın? İnanamıyorum.
Aa, ben de inanamıyorum. Brainrotların böyle güçleri olduğunu bilmiyordum.
Ha ha ha, tabii ben yaptım, ben Chicleteira Event'inin sahibiyim hatta.
Doğru söylüyor. Chicleteira Event'in sahibi o. O sizin babanız, tamam mı? Ona iyi davranın.
Ha, sen hiçbir şey yapamazsın ki. Daha fazla para da veremezsin.
Aa, hayır bebekli ya, çok kötü şeyler olacak bence. Çikletara sinirlenecek.
Bana bakın çocuklar, benimle böyle konuşmayın ha.
Anne anne bunlar kavga ediyor. Ne yapsak, ayırsak mı?
Durun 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 durun, kavga etmeyin kavga etmeyin. Ben sizi güzel güzel anlaşın diye getirdim. Kavgaya gerek yok ki.
Hayır, hayır. Mızıkçılık yapma. Biz daha iyiyiz.
Aa, Çikletara sakin ol sakin ol. Onlar daha çocuk ya.
Hı, beni çok sinirlendiniz çocuklar. Şimdi siz var ya, alın bakalım.
Aa, ne yaptın? Ne yaptın? Çikletara Çikletara ne yaptın?
İnanamıyorum anne. Onları yok etti sinirlenip. Bu çok kötü bir şey.
Hayır, biz böyle bir şey istememiştik Çikletara. Git ve çocuklarını bul, tamam mı? Onlara iyi davran.
Niye iyi davranıyormuşum? Onlar bana kötü davrandı.
Onlar kötü davranmış olabilir. Onlar çocuk ama biz anne ve babalar olarak onlara iyi davranmalıyız. Şimdi sana görev veriyorum. Eğer gidip o çocuklardan özür dilemezsen seni satarım, tamam mı?
İnanamıyorum. Gerçekten özür mü dilemem lazım?
Evet, git ve çocuklarını bul hadi. Çap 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 yürü bakalım.
İyi de onlara ne Nereden bulacağım ki? Ben onları dünyanın aşağısına gönderdim.
Tamam, o zaman sen de dünyanın aşağısına gidiyorsun. Hadi yürü bakalım, yürü yürü yürü.
Tamam ya, tamam ya. Vurmasaydın keşke.
Tamam bebek ya, biraz garip oldu ama ilk aileyi bir şekilde atlattık. Sıra ikinci ailede.
Şimdi ne geliyor acaba? Çok merak ediyorum.
Oo bebek ya, gördün mü? Mateo ve Los Mateos geldi. İnanamıyorum, ne kadar tatlılar. Emzikleri bile var.
E, benim emziklerim yok ama Mateo, e, Mateo da bayağı karizmaymış ha.
Bakalım ne konuşacaklar, çok merak ediyorum.
Acaba Mateo siz misiniz?
Evet evet, o Mateo sizin babanız, siz bilmiyor musunuz ya?
Mateo benim. Ne olmuş yani Mateo'ysam?
Ne demek ne olmuş? Onlar senin bebeklerin, görmüyor musun? Sana benziyorlar.
Nasıl ya? Ama biz Secret'ız, sen de Brainrot Gods'ın.
Şşş, öyle şeyler denir mi ya babaya ya?
<laughs>
Aa, ne oluyor bebek ya ya? Kavga mı çıkacak yine acaba?
Umarım kavga çıkmaz.
Ama siz hiç bana benzemiyorsunuz ki. Hem gözlüğünüz var, benimse güneş gözlüğüm var ve emziğiniz var.
Aa, tabii ki emzikleri olacak. Onlar daha bebek. Ayrıca benzemiyorlar mı bebekle? Bir bakayım. Ee, şöyle burnu var. Şöyle ben e, biraz benzemiyorlar galiba ya.
Evet, biraz garip, benzemiyor gibiler ama benziyorlar da. Baksana kravatları falan var.
Niye bana böyle dedin? Biz kardeşlerimizle beraber. Aa, niye böyle dedin bize?
Hayır hayır hayır, ağlamayın ağlamayın ağlamayın. Durun, sakin olun. Aslında öyle demek istemedi. Hayır hayır. Ee, sen niye ağlıyorsun?
<laughs>
Sen niye mutsuzsun? Hayır hayır, bir dakika bebekle, bunları mutlu etmemiz lazım. Nasıl yapacağız?
Ne yapayım? Beyzime götürüp oynayayım mı? Ne yapayım yani şimdi?
Ee, e, bilemedim ki yani. Hayır hayır, ağlamayın. Ya, Bay Mateo niye öyle dediniz? Yani dört göz dediniz. Sizin güneş gözlüğünüz olabilir ama bebekler güneş gözlüğü takmaz. Normal gözlük takıyorlar işte üçü de. Ne olmuş yani?
Ha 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 ha. Demek ki böyle ağlıyormuşsunuz. Biraz daha ağlayın.
Aa, bir dakika bebekle, böyle olmaz, gel. Bunları anlaşmaları için bir şey yapmamız lazım. Ne yapsak bunlar anlaşırlar?
Bilmiyorum. Bence onları Luna Park'a falan gönderebiliriz. Böyle baba oğul eğlenirler.
Tamam, mantıklı fikir. E, Mateo ve Los Mateos'lar. E, sizi Luna Park'a göndereceğiz ve e, biletler bizden, tamam mı? Baba ve oğullar olarak eğlenmenizi istiyoruz.
Biz bu şişmanla hiçbir yere gitmiyoruz.
Aa, ne, şişman mı? Aa, aslında Mateo biraz şişman galiba. Göbeği var ha bebekli ya.
Evet, bu kocaman bir göbüş işte. Göbüşü var.
Bana bakın, sizin o şapkanızı çıkartırım ha çocuklar. Benimle doğru konuşun.
Hayır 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 hayır, böyle olmaması gerekiyordu ya. Niye bunlar anlaşamıyor ki?
<laughs> Bizi ağlattı.
Aa bebekle gidiyorlar.
<laughs>
Git şunlarla konuş, tamam mı?
Tamam, ben onları bulacağım şimdi. Sen de Mateo ile konuş.
Mateo Bey, böyle olmaz. Çocuklarınızla iyi anlaşmanız gerekiyor. Onlara dört göz diyemezsiniz.
Aa, ama ama bir dakika ya. Onlar da benimle dalga geçiyor.
Ama öyle olmaz. Onlar daha bebek. Lütfen gidin ve gönlünü alın. Yoksa e, bir daha asla Mateo etkinliği yapmam, tamam mı? Üç tane Mateo'yu almam, üst üste koymam ve bir daha asla ağacı göremezsiniz, tamam mı?
Hmm, tamam o zaman ben onların gönlünü almayı biliyorum.
E tamam o zaman gidin bakalım, hadi bakalım. Of ya arkadaşlar, çok büyük kaos çıkıyor ya. Çok büyük kaos çıkıyor. Bebekle ne yaptın?
Tamam, ben onlarla konuştum. Barışacaklar ve bir daha babalarına böyle davranmayacaklar.
Ne oluyor? O Mateo etkinliği başladı.
Yaşasın. Yaşasın babuş, iyi ki varsın.
Aha, barıştınız mı? Bir daha kavga etmeyeceksiniz değil mi?
Hayır, hayır, biz bu etkinliği çok seviyoruz ve başladığı için çok mutluyuz.
Aa, bebekli ya gerçekten işe yaradı. Onları barıştırdık. Mutlu oldular.
Evet, bunu yapabileceğimizi biliyordum. Şimdi bunlar mutlu mesut yaşasın, biz de diğerleriyle takılalım.
Tamam o zaman diğer brainrotlara geçelim. Bakalım bu sefer ne olacak?
Acaba şimdi hangi brainrotlar gelecek? Oh, bunlar ne böyle?
İmdat, imdat, imdat.
Hey, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Durun durun durun. O Tung Tung Sahur Tung Tung Çitosları kovalıyor. Oğlum ne oluyor?
İmdat, imdat.
Anne, bunlar bunun çocukları değil mi? Ama Tung Tung Sahur oyundan silinmişti. Bu nasıl oldu?
Hey hey bir dakika, bir durur musunuz? Lütfen durun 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 durun. Ne yapıyorsunuz siz ya? Siz niye birbirinizi kovalıyorsunuz ha? Dursanıza, başım döndü.
Uzak dur lütfen, uzak dur, bize yaklaşma.
Niye öyle diyorsun ama o senin baban, niye sana yaklaşmasın ki?
Hey çocuklar, beni niye yalnız bıraktınız? Ben oyundan silindim.
Evet Tung Tung Sahur, sen oyundan silindin biliyor musun? Seni Semih sildi yani.
Evet, çocuklarım benimle gelmeyi reddetti. Ben de onlardan intikam alacağım.
Hayır, aa, aslında reddetmedi ama onların Semih'den izin alması lazımdı değil mi bebekli ya?
Evet, onlara Semih izin vermemiş olabilir bence.
Evet, tam olarak öyle oldu. Bizi kovalamayı bırak artık.
Durun durun durun, anlaşabilirsiniz bence artık uzun zamandır birbirinizi görmediğiniz için. Niye ağlıyorsunuz? Niye ağlıyorsunuz bebekle, bunlar niye ağlıyor?
<laughs>
Ne bileyim ya, niye alıyorsunuz siz çitos, çitoslar?
Bizi bırakıp gitti çünkü.
Aa, hayır hayır, o bırakıp gitmedi. Yanlış bir anlaşılma var bebekli ya. E, Sahur Bey siz de söylesenize. Semih sildi desenize.
Oh hayır çocuklar, ben gitmedim. Gerçekten Semih beni sildi.
Evet, Semih onları sildi. Çünkü bilmiyoruz, tamam mı? Sildi bir şekilde ve bulamadık Tung Tung Sahurları.
Hayır hayır hayır, ağlamayın ağlamayın.
<laughs>
Gerçekten öyle oldu. Semih onları silince, yani Semih bütün sahurları silince siz de babasız kaldınız. Ama bak baban şimdi geldi. Bence şu an tam da sarılmanın vakti değil mi bebekli ya?
Evet, bence sarılın ve barışın ve bir daha birbirinizi asla bırakmayın.
Hadi çocuklar gelin.
Tamam tamam.
Vay be vay be, bir aileyi kavuşturduk şu an bebekliye, farkında mısın?
<laughs>
Evet, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten çok mutlu oldum. İyi bir şey yaptık bence.
Bence de çok iyi bir şey yaptık.
Bence de çok iyi bir şey. O, ne oluyor? Yukarıdan sahur, kötü sahur geldi.
Çocuklar çabuk eve gidin, kaçın.
Aa, ne oluyor bebekli ya? Bundan ne alaka?
Hayır, bu kötü sahur bebeklere zarar verecek. Eve gitmeleri lazım.
Tamam, galiba gittiler. Şuna bak ya, kötü sahurun burada ne işi var? Bu sahurlar çeşit çeşit. Hem kötüsü var hem iyisi var. Ama biz babayla oğullarını kavuşturduk en azından. Bu da iyi bir şey.
Acaba sıradaki brainrot hangisi he?
Bilmiyorum ki, göreceğiz bakalım. Gelirler birazdan.
Aa anne baksana, Las Capuchinos gelmiş.
Aa, gerçekten Las Capuchinos, inanamıyorum. Merhaba çocuklar. Bugün de çok güzelsiniz ya.
Teşekkürler teşekkürler. Biz her zaman çok güzelizdir.
Ama bunun annesi galiba, bunların annesi Balerina Cappuccino olması gerekiyor değil mi?
İşte geldim çocuklar. Nasılsınız? Bugün kuğu gibi döneceğiz.
Aa, kuğu gibi dönecek misiniz? Bebek ya, bunlar bunlar balerin ailesi. Şunlara bakın. Ne kadar güzeller değil mi?
Evet, bunlar resmen dans ekibi gibiler. Şöyle bizim için bir kere dans etsenize. Ama biz anlamıyoruz ki. Biz Brainrot God'ken bu nasıl Legendary olabilir ya?
Aa, bebekli ya, olay çıktı. Gerçekten her zaman bebekler daha değerli oluyor. Bu nasıl oluyor ya?
Çocuklar, size öğrettiğim gibi parmak uçlarınızda duracaksınız, bir kuğu gibi.
Aa, ee, bunlar sürekli böyle dans mı edecek bebekli ya?
Bilmiyorum ama var ya, bunların dans gösterisini izlemeyi çok isterdim. Peki anne, senin parmak uçların neden böyle sosis gibi?
Aa, ne dedi? Sosis gibi mi? Ayaklarına şişman mı dedi bu? Aslında öyle de değil ki. Hey, annenize karşı öyle davranamazsınız. O gayet güzel bir brainrot. Hatta en güzel brainrotlardan bir tanesi.
Çocuklar, bu lafınızı duymamış sayıyorum ve şimdi kırmızı halıya gidip dans ederek yürüyeceğiz.
Bak gördünüz mü? Size o kadar lafınıza rağmen iyi davranıyor. Hadi bir dans gösterisi izleyelim bebekliye ya.
Hadi hadi dans edin, izleyelim bakalım. Baksana nasıl güzel gidiyor anne.
Aa, gerçekten çok güzeller ya. Arkadaşlar inanamıyorum. Şu an dans gösterisi izliyoruz ya. Hadi bakalım. Bebekler geçin bakalım.
Bana ne, ben onunla dans etmem ki ama o Legendary ya.
Hayır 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 hayır. Geliyorsunuz bak, geliyorsunuz. Yoksa yoksa e, bebek ya, ne yapsak ya? Ne yapsak bunlar laftan anlar?
Bence onlara yeni elbise alacağız diyelim. Kesin kabul ederler.
O mantıklı, doğru. Hey Las Capuchinos, durun bakalım. Eğer e, bize dans gösterisi yaparsanız size yepyeni bir kıyafet alacağız ve yeni ayakkabılar.
Aa, bu fikri beğendik. Hadi kızlar, şov vakti.
Aha gidiyor bebek de, işe yaradı kız. Sen ne kadar zekisin ya. Aferin sana. Hadi bakalım yürüsünler bir.
Vay vay vay, ne güzel dans ediyorlar anne kız. Baksana anne, ne kadar güzeller.
Gerçekten güzeller ya. Ay bebek ya, ben bu gösteriyi çok beğendim ya. Bu güzeldi. İlk defa bir anne ve kızlarını kavuşturduk.
Ee, hani bizim bir elbiselerimiz nerede?
Ee, Balerina Cappuccino Hanım, siz onları alsanız biz de gitsek olur mu?
Ama söz vermiştiniz, böyle olmaz ki.
Alacaktım. Siz gold mu oldunuz ya? Tamam tamam, bu da yakışmış.
Oy bunlar çok güzel oldu ya. Benim olsun mu anne?
Tamam olsun. Sen ikisini de benzini al. Senin benzin de dursun, tamam mı?
Hadi bakalım benim beyzime doğru gelin bakalım. Gelin şöyle.
<laughs> Vay be, bebek Lia brainrot aldı yine durup dururken ya, helal olsun. Şimdi yeni brainrotlara geçelim bakalım.
Anne sabahtan beri balık tutuyoruz ya. Vallahi hiç brainrot gelmedi. Hani nerede bu anne ve çocuklar?
Bebek Lia elbet gelecek ya. Dur şu an balık çekiyorum, balık çekiyorum. Oho, Tentacola Tekniko kazandım valla.
Bir dakika, ben de Orcalero kazandım.
Bir dakika, bu Los Tralaleritos niye böyle geziyor? Hey Los Tralaleritos, e, e, sen
Siz misiniz? Siz misiniz?
Ben bir daha suya girmem. O tralelo tralela baba varken asla girmem.
niye öyle diyorsun ya? Senin baban da ne güzel yüzüyor işte, köpek balığı. Niye öyle dedin ki?
Of geliyor işte bakın şurada, onu hiç sevmiyoruz.
Oo, Tralala ve onun çocukları Los Tralaleritos. E, Tralala Bey, çocuklarınız bir daha asla suya girmem diyor. Niye böyle diyor sizce?
Çünkü onlara yemek veriyorum ve yemeklerini yemiyorlar. Mızıkçı çocuklar bunlar.
Aa, ben olsam yerdim anne. Yemek buldun mu yiyeceksin ya.
Evet, yemek buldum mu yiyeceksin. Los Tralaleritos, siz niye yemeklerinizi yemiyorsunuz bakalım ha?
Hayır hayır, biz fasulye yemeği falan yemeyiz. Olmaz, biz balık yemek istiyoruz.
Fasulye mi? Fasulye mi? Ama olmaz ki ya. Fasulye olmaz Tralala Bey. Balık dediğin fasulye yemez ki. Balık ne yer ya bebekli ya?
Ne bileyim, balık diğer balığı yemez mi? Büyük balık küçük balığı yemez mi?
Evet, büyük balık küçük balığı yer aslında yani.
Hayır, hayır.
Doğru. O. E Tralala Bey o zaman ne yiyecek? Yani o zaman siz büyük balıksanız küçük balıkları yani Los Traleletos'u mu yiyorsunuz? Siz neyle besleniyorsunuz tam olarak?
Hayır, biz normal balık değiliz. Eğer benim gibi üç bacaklı balık olmak istiyorlarsa fasulye yemeliler.
Aa evet arkadaşlar, Los Traleletos'un üç bacağı yok. Tralala'nın üç bacağı var. Hey bana bakın, bana bakın. Sizin de büyümeniz lazım.
Bana ne? Bana ne?
Ne demek bana ne ya? Bebekli eğer yemek yemeseydi ben çok kızardım.
Yemiyorum fasulye.
E, tam fasulye yeme, başka bir şeye, başka bir, bir şey yedirelim sana.
Hayır, illa fasulye yiyecekler, olmaz.
Fasulye mi yiyecekler? Aa, ıspanak olur mu? Ispanak yer misiniz? Ispanak çok yararlıdır ha.
Ispanak mı? Bilmem, yer miyiz kankalar?
Şey yesinler o zaman, cici bebe yesinler. Cici bebe yer mi köpek balıkları?
Olur cici bebek, bayılırız bayılırız.
Cici bebe mi? Cici bebeği nereden bulacağız şimdi ya? Olmaz ki ya. Bebekler ne dedin ya?
Ben cici bebenin nasıl alındığını biliyorum.
Vay be, nereden biliyorsunuz Tralala Bey acaba tam olarak?
Eviledonların içinden çıkıyor. O yüzden bir tane eviledon varsa onu satmanız lazım.
Eviledon mu? Aa, Eviledon yok ama Eviledon'u yakalamaya çalışırım yani.
Burada burada var bir tane bebek Lia diye birinin base'inde buldum.
Anne ben yakalamıştım Eviledon az önce. Satayım mı?
Aa, yakaladın mı? Tamam bir dakika, şu balığı bir yakalayayım, geliyorum ben de. Sen Eviledon'u nereden buldun ya?
Ne bileyim, çekiyordum geldi. İstiyorsanız size Eviledon verebilirim. Eviledon da yiyebilirsiniz.
Eviledon'u mu yiyeceksiniz? Ama Eviledon çok çok şey bir yani önemli bir brainrot. Acaba benim Eviledon'umu satmasak olmaz mı ya? Siz gitseniz olmaz mı?
Olmaz, olmaz, o lazım, o lazım.
Of tamam bebekle, o zaman sat gitsin neyse ya.
Tamam, ben bunu bebekler için satıyorum ve cici bebenizi yiyebilirsiniz artık.
Cici bebe yaşasın be, sonunda cici bebemiz oldu.
Ama sürekli cici bebe yenmez. Zararlı yani. Ayrıca ıspanak da yemeniz lazım. Fasulye de yemeniz lazım. Pırasa da yemeniz lazım. Yeşillik yemeniz lazım. Böyle olmaz, tamam mı? Birazcık sağlıklı beslenin.
Ya size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Evet tamam mı? Sağlıklı beslenin. Ben de hep cici bebe yemiyorum zaten. Sağlıklı yemekler yiyorum tamam mı? Siz de sağlıklı yiyin, iyi büyüyün, sonra büyük balık olun.
Tamam tamam, çok sağlıklı besleniriz, teşekkürler.
Şimdi gidin yüzün bakalım nasıl yüzüyormuşsunuz. Bir göreyim ben sizi.
Hadi çocuklar yüzelim.
Anne ne güzel yüzüyorlar ya. Çok tatlıydılar değil mi?
Evet gerçekten çok tatlıydılar. Neyse en azından Tralaletoslara e, bir tane beslenme alışkanlığı kazandırabildik. Bu da iyi bir şey.
Evet, acaba şimdi hangi brainrotlar gelecek çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Aa bir dakika, bu Mew etkinliği değil mi? Ama Mew <gasps> bebek ya, yoksa Mew mu gelecek?
İyi de Meow'un çocuğu yok ki. Nasıl olacak o?
Aa, bilmiyorum ki. Aa, bir dakika. Flora Flora. Baba mı dedi? O baba mı dedi bebek diye sen duydun mu?
Evet anne, baba deyip duruyor ama bunun babası yok ki. Flora Flora'nın annesi ya da babası var mı?
Aa, benim bildiğim kadarıyla yok.
Merhabalar arkadaşlar.
Mew sen misin? E, Mew merhaba. E, biz senin hayranınızız. Birer imza alsak olur mu acaba? Ha, lütfen.
Ne imzası ya? Ben kalem tutamam ki.
Kalem tutamaz mısın? Ee, ama yani tamam olsun. E, Flora Flora ne alaka ya?
Baba, baba, baba.
Baba baba mı? Nasıl yani baba mı? İyi de o senin baban değil ki. Senin baban o değil ki.
Bu ne anlatmaya çalışıyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Bay Meow Bey, o sizi galiba babası sanıyor. Uçabildiği için sizi babası sandı herhalde.
Baba, baba, kuyruk, kulak, baba.
Aa, kuyrukla kulak. E, bu kendine kedi etkinliği basınca kendini Mew sanmış bebekliyor.
Hayır hayır, o senin baban değil. Meow'un çocuğu yok. Senin de e, şu an hiç annen baban yok. Olunca seni kavuştururuz.
Ana inanamıyorum ya. Gerçekten kendini benim çocuğum mu sanıyor bu şimdi?
<laughs> Evet galiba senin çocuğun sanıyor ama e, Flora Flora sen üzülme yani, o senin baban değil, tamam mı? Sakin ol. Aa, bana ne vuruyorsun ya? Bana vurmaya çalışıyor. Bebek de sana da vurdu.
Ya bu delirmiş ya, delirmiş. E, Meow Bey o size de vuruyor.
Aa, beni lütfen bırakın.
Aa, hayır böyle olmaz ki. Mew Bey, sizi güvenli bir yere almamız gerekiyor. Bakın şurada, e, şurada çok güvenli bir yer var. Şöyle bir gelin bak. Şurası çok güvenli. Şurada durabilirsiniz şu şekilde.
Geliyorum, geliyorum. Ne olur beni koruyun. Kapatın bu bezi, kapatın.
Tamam kapattım kapattım. Siz burada durun. Flora Flora o senin baban değil, tamam mı? Sakin olacaksın. Ve ben senin sonra eğer baban gelirse bulacağım, tamam mı? Hayır hayır bana vurmaya çalışma.
Üzülme, üzülme, üzülme ya. Kıyamam ya arkadaşlar, ne kadar üzüldü ya. Şey, e, Mio Bey, siz kaç para veriyordunuz ya? Oo, bebek de iyi para veriyor ha.
Anne benim de olsun mu? Ben de götüreyim mi ya?
Hey hey durun durun, ben kalıcı falan değilim.
Nasıl kalıcı falan değilsin ya? Ama ben seni aldım. Benim base'imdesin. Nereye gidebilirsin ki şu an?
Hmm, o zaman sizi bir arkadaşımı yollayayım, onu alın, ben kaçayım.
Hayır ya. Üf ya. Tamam ya. Biliyordum gerçek olmayacak kadar güzel bir brainrot'tu.
<laughs> Yolladım.
Asla. Asla benim brainrot'um olmayacak. Ne? Ne geliyor? Aa, bebek ya, bebek ya, bebek ya. Gerçekten geldi mi? Yavuz geldi. Aldım. Ha.
Ben alacağım. Ben aldım. Bana ne, ben aldım.
Ya bebek ya, ya biz daha seninle anlaşamıyoruz. Brainrot'lar nasıl anlaşacak ya?
Bana ne ya? Tamam ya, benim olsun.
Oh tamam, senin olsun. Tamam ya, tamam. Diğer brainrot'lara girelim bari.
Anne baksana, radyoaktif event geldi. Ne alakası var?
O, ben de bilemedim ne alakası var. Arkadaşlar radyoaktif event geldi. Şuna bakın. Aa bebek ya, baksana ne geliyor. Admin Lucky Block, radyoaktif ve Lost Lucky Blocks geldi. Bunlar da anne baba, gördün mü?
İnanamıyorum. Gerçekten bebekleri o, gidiyorlar mı?
Hey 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 gitmeyin. Admin Lucky Block görüyor musun? Ha görüyor musun? Ben buradayım. Bana gel, bana gel.
Merhaba mor saçlı kadın. Senin base'in neresi acaba?
Ee, şey benim base'im burası. Burası benim base'im. Buraya gelin, buraya gelin. Lost Lucky Block buraya gelin.
Aa çok hızlısınız, biz çok yavaşız.
Ya bari bu bebekleri ben alsaydım anne ya.
Olmaz olmaz, onları ayırmak olmaz. Ay inanamıyorum. Resmen radyoaktif Lucky Block'larım oldu bebekli ya.
Ama şimdi onları açarsak birbirlerinden ayırmış olmaz mıyız? Böyle anne babalar içlerinden başka bir şey çıkarsa bozulacaklar.
Doğru. O zaman ben sizi açmayayım ya. Böyle kalın. Ne diyorsunuz?
Bence beni açın çünkü benim içimden daha değerli bir şey çıkacak.
Hayır hayır, ne olur açmayın, ne olur ne olur.
Aa ne oldu ya? E, istemiyor musunuz annenizi açmamızı? Niye öyle yaptınız ki şimdi ya? Çok merak ettim içinden ne çıkacaktı ya?
İzin vermiyoruz. Gel bakalım anne, başka base'e gidiyoruz. Burada bizi açarlar.
Aa, benim bezime gelin. Ben sizi asla açmam. Yemin ederim benim bezime gelin.
Aa, tamam o zaman küçük mor saçlının base'ine gidelim. Orada asla açılmayız.
E tamam da ben çok yavaşım.
İnanamıyorum. Resmen açılmak istemiyorlar ve bu bebekler çok yavaş yürüyor bebekler, gördün mü?
Zaten dünyada en hızlı yürüyebilen bebek bence benim. Tamam anne, bunlar burada kalacak. Sen dışarı çıkıyorsun.
Olmaz olmaz, aramıza biri girdi, bunu alın bunu alın.
Aa, tamam ben bunu çalayım bebekli ya, tamam mı? Bunlar buraya geçsin. Tamam ben bunu çalıyorum. Siz e, yan yana durun.
Çok teşekkürler bizi bir araya getirdiğiniz için ve açmadığınız için.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Resmen bunlar. Bebekle bunları asla açmayacaksın, tamam mı? Söz ver.
Zaten açmayacağım. Sen açacaktın ama şimdi çıkıyorsun buradan, tamam mı?
Tamam ya, benzini kitleme bari ya. Kitleme benzini.
Hayır, kilitleyeceğim ve bunlar asla buradan kalacak. Bunlar sonsuza kadar burada kalacak. Anne ve çocukları.
Aa, tamam garipti ama güzeldi. En azından anne ve çocuklarını birleştirdik.
İstemem istemem arkadaşlar, yardıma gelin, bizi kilitlediler.
Hayır, içeri geçeceksin. Bundan sonra burada kalacaksın. Annenin yanına yürü, annenin yanına.
Yardıma, yardıma kardeşlerim geliyor. Anne baksana kardeşlerim geliyor.
Yavrum, neden herkesi çağırdın?
Bizi kilitlediler, kurtarılmamız lazım.
Bebekli ya, kusura bakmayın ama ben bunları açmadan bırakamayacağım. Yani hiç kusura bakmayın, ben bunları açacağım.
Ben de açacağım. Vallahi bu sefer dayanamıyorum. Ben de açacağım hepsini.
Hanımefendi kusura bakmayın ama biz birer tanesini açacağız artık. Yani dayanamıyoruz, tamam mı? Hadi bebek ya, yürü açalım.
Açalım tabii ya. Sonuçta anne ve çocukları var. Biz birer tanesini açsak bir şey olmaz.
Hadi ya, hadi ya, güzel bir şey çıkabilir, bakalım ne çıktı. Oo, inanamıyorum, Los kombinasyon secret çıktı. <laughs> Haha bebekli ya, güzel bir şey çıkarttım.
Ben de güzel bir şey çıkarttım var ya, hala devam ediyor gelmeye.
Neyse tamam, hepsini alalım arkadaşlar. En azından bir tane anne ve çocuğu içeride. Biz diğerlerini açsak bir şey olmaz yani. Siz olsaydınız siz de açardınız. Yapacak bir şey yok. Açacağız yani bunları.
Anne, Lucky bloklarından ne çıktı?
Aa, daha açıyordum da. Aa, bir dakika, Bombardino etkinliği başladı bebekler, gördün mü?
Aa, yoksa Bombardino Krokodilo ve bebekleri mi gelecek?
Acaba öyle mi olacak? Gel bakalım. Buralarda birileri var mı? Anne neredeler? Aa, Bombardino Krokodilo uçuyor yukarıda.
Ha ha, işte uçuyorum.
Anne uçuyor, inanamıyorum. Bebekleri nerede?
Bebekleri nerede? Bebekleri nerede?
Baba, baba biz de uçacağız, biz de uçacağız.
İnanamıyorum, arkasındalar. Elos Krokodilos, siz uçamıyor musunuz ya?
Yo uçuyoruz. Oo, aa, olamaz.
Anne bunlar daha bebek olduğu için bence uçmayı bilmiyorlar. Babasını çağıralım da uçmayı öğretsin.
Aa, doğru. Bombardino Krokodilo Bey, bunlar da uçamıyor. Siz buna uçmayı nasıl öğreteceksiniz?
Hmm, işte ben de onu düşünüyorum günlerdir. Acaba nasıl öğrenecekler?
Ee, aslında benim bir fikrim var bebekli ya. Yukarı bir yere çıkmamız gerekiyor. En yukarısı neresi acaba?
Beyzin üstüne çıkabilirler mi acaba? Buraya da çıkabilirler.
Hop hop çıkarız çıkarız. Oo,
Gel buraya, hadi hadi buraya çıkabilirsiniz. Tamam, şimdi buradan başlayalım. Küçük yerden başlayalım. Şimdi zıplayacaksınız ve kanat açıp uçacaksınız. Tamam, bu kadar basit değil mi Bombardino Krokodilo Bey?
Aynen öyle çocuklar, size güveniyorum.
Hadi şimdi kendinizi bırakın. Evet evet yapabilirsiniz. Hadi güvenin kendinize ve bırakın. Hadi bakalım.
hop, aa.
Ama olacak gibiydi. Birazcık daha çalışırlarsa olur bence.
Hop hop.
Bir daha deniyoruz. Ah be, yine olmadı. Ya Bombardino Krokodilo Bey, bunun bir taktiği var mı ya? Taktik bir şey var mı acaba?
Bizde taktik maktik yok. Uçacaklar abicim, uçacaklar.
Aa, uçacaklar mı? Ee, o zaman şöyle düşünün, tamam mı?
Hop. Aa.
Benim yardım etmem lazım bebekli ya.
Anne buna taktik ver. Yapsan yapsan sen yaparsın.
Ee, tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar Los Crocodilos beni dinleyin, tamam mı? Şimdi e, kendinizi çok hafif bir tüy gibi hissedeceksiniz ve e, makinenin tuşunu birazcık yukarı doğru kaldıracaksınız. Sonra bir kuş gibi zıplayıp özgürlüğünüze kavuştuğunu hissedeceksiniz, tamam mı? Tamamen his meselesi.
Tüy gibi, tüy gibi nasıl oluyormuş tüy gibi, tüy gibi.
Hadi hadi yapabilirsiniz. Tüy gibisiniz. Evet, uçabilirsiniz.
Ya biz uçamayız ki, asla uçamadık zaten. Tüy gibi hissediyorum şu an.
Aa, yapamayacaklar anne galiba. Yapamayacaklar. Ne yapacağız?
Hayır olmadı. A- aslında uçuyorsunuz şu an. E, şu an havadasınız.
Yo değiliz. Aa havadayız.
Evet anne, yapabiliyorlar. Bak uçabiliyorlar artık.
Vay be. Aa, düştünüz ama bir şey olmaz, tamam mı? Şimdi benim bezimin üstüne çık ve oradan uçmayı dene. Tüy gibisin. Bezimin üstüne doğru git. Aferin aferin aferin.
Oo, aa.
Yaparsınız yaparsınız. Hadi bakın benim gibi zıplayın. Buraya gelin, tamam mı?
Hop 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 çıktı.
Hadi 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 tamam. Şimdi oradan tüy gibi e, uçacaksın, tamam mı? Karşı beze kadar uçacaksın, tamam mı?
Heh, heh, hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırız, hadi uç bakalım, nasıl uçacaksın? Uç, bakıyorum sana.
Aa!
Aferin size be. Aferin size. Uçuyorsunuz işte.
Helal olsun çocuklar, size helal olsun.
Vay be vay be, inanamıyorum. Bir uçuş dersi vermediğim kalmıştı bebekle. Onu da yaptık ya.
Ama anne baksana artık babaları gibi uçabiliyorlar. Çok iyi bir şey yaptık.
Evet gerçekten ama çok yorucu bir gündü. Herkesle uğraşmak çok zor bebekli ya. Bence daha fazla uğraşmayalım.
Evet, diğerlerinde sonra yaparız.
Aa!
Ya bana çarpıyor ya. Zaten bu kadar uğraştık, çok uğraştık.
Aa!
Tamam anne, bence gidelim ve cips yiyelim.
Aa!
Hayır, cips yemek yok. Sağlıklı şeyler yiyeceğiz, tamam mı? Yürüyeceksin yürüyeceksin, ıspanak yiyeceksin. Yürü bakalım. Hadi yemeğe.
Of ya, of ya anne, of ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoları da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.